Arkadaşlar ben Türker. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte markete gidiyoruz. Evet, şu an böyleyiz. Yusuf orada filan. Şimdi markete gideceğiz. Ne alacağız? Makarna alacağız. Saçım değişik. Saçım çekil, önümden çekil kardeş Yusuf. Gel bak, Yusuf da burada. Çekilin beni. Hop basma suya. Kime gidelim? Erhan'a gidelim mi? Gel Erhan'a gidelim. Araba hale geçiyor. Al Yusuf, sen kameramanı al. Şeyi gösterme ama. Erhan amcayı gösterme. Telif atarlar belki. Böyle dibinden böyle gösterme. Biraz beni gösteriyor değil mi şu an? Kolay gelsin.
Arkadaşlar dur kapatmak zorundayız.
Gösterme Erhan amca. Ne bileyim, can sıkıntısı işte önüme gelmiş.
Beşli falım sade.
Al oğlum.
Sade beşlik. Tamam, bunu al.
Tamam.
Bir tane uzun makarna alabilir miyim?
Fırın var.
Ne?
Fırın.
Uzun makarna yok mu?
Var da fırını var.
Fırını ne?
Çubuk yok, fırın var.
Neyse.
Bak şu arkada var.
Neyse.
Ya tamam var.
Hadi gidelim Yusuf. Göster beni.
Çıktım marketten.
Olabilir. Köyde yapsınlar.
Ha?
Zırt veren köylü, gördün mü? <laughs>
Ah.
Ver bakayım. Az önce attım.
Bunlar devam edecek.
Hayır sen gösterme bak, pen pes teperim. Şu an o kadar kötü ki. O kadar kalabalık ki.
Kocamda para yok.
Amcaya bak. Aa bak dede dede.
Sandım.
Dede. Şşt. Gel.
Versen bunu sana.
Allah bela oğlum, beni mi deviriyordun? Eşek.
Al.
Bir tane spagetti dede.
Abi.
Sen spagetti alabilir miyim?
Spagetti kaldırmayacağım ya. Onlar bugün yapmış, gördük ya.
Beni göstersin. Beni ulan beni. Bakayım. Kaç para?
Dört lira. Okutayım ben.
Okutma, ben okutacağım buradan.
Hayır, oraya geçme yasaksın.
Ha buraya buraya. Buraya yasak mı?
Buraya yasak değil.
Ee.
Ya öyle öyle babadan böyle evlat.
Ver. Hatta bir lira kendime bir şey alacağım. Oha Yusuf. Dibimden çek, dibimden.
Kimin oğlu?
E bundan al iki tane.
Lollipop. Lollipop alacağım, lollipop.
Neydi adı?
Şundan alsana.
Türker.
Babanın adı, babanın adı.
Serdal.
Serdar.
Serdar mı?
Serdal.
Osman başka yok, onun kaynı yok, Serdar.
Gel bundan alsana.
Tanırsın ya.
Ya sussana ya.
Nereye gittin?
Arkadaşlar size benziyor.
Ne diyorsun lan sen takipçiler?
Ne yapacak bu akıl? Zaten kendinde bir yetiyor.
Apa dur iki tane aldım.
Alamıyorum.
İki tane bundan aldım.
Nazar değdirdi. Tamam al. Bir tane arkadaşına, bir tane kendine.
Hadi kolay gelsin.
Ver arkadaşına.
Tamam. Vereceğim. Allah.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor diyorum lan.
Bak korktum ha. Ananı ya. Bu ne?
Al. Ver bana. Sen kameraman olmayı bilmiyorsun ha.
Biliyorum.
Vallahi bak bilmiyorsun.
Niye?
Kafa yemişsin sen.
Hı.
Nasıl açacağım bunu tek elimle lan?
Ver bana.
Aa. Sen onu aç. Puh. Puh. Puh amına koyayım. Puh. Lan tükürüyorsun eşek. Dur. Puh. Heh. Tamam iyi böyle. Bir yerin etmedi. Olmaz. Ne sürüm atıyorsun? Lan? Aa! Geri zekalı. Şimdi döverim bak ha. Yusuf. Adam ol. Açamıyorum ki ya. Yusuf ne itliyor? Hah. Bakın. Kız değil.
Açmayı unutmuşum lan.
Kafama bak ama. Tavuk kafalı.
Al.
Hı hı.
Sorun olmaz. Devam ki.
Hadi kapışıyor.
Oynuyorum ben.
Ben bir gel gel vs atak. Seni bir geberteyim P U B G'de de. Olur mu? Yusuf seni döverim. Böyle var ya. Bununla vururum bak. Lan çok tarihine bakacağım. Gelsene şuraya Yusuf. Tarihi kaç. Yusuf döverim. Lan buraya. Dur kamera bak. Dursana. Dur lan dur. Ne yapıyorsun?
Bisikleti yiyebiliyorum.
Ne?
Bisikletimi yiyebiliyorum.
Hı hı. Ha. Ama bakıyorum. Hı. Gelecek mi? Gelecek mi?
<laughs> Gelecek mi? Geliyor mu? Ona göre çıkacağım.
Paylaşacak bunu YouTube'a, farkında mısın?
Ona göre ona göre çık.
YouTube'a paylaşacak.
YouTube'dan kanalım var ya biliyorum. Hadi gelecek mi? Ha?
Ama sen niye yalan atıyorsun bize?
Helal.
Senin adını yazdık. YouTube'a çıkmadı.
Bak güzel. Hadi videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.